Bizim arkadaşlar bugün Penny versus Leon seçeceğiz ama ben Penny'yi seçeceğim. Geliyor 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 Süper Ender karakterimiz. Üçüncü mü ve Süper Ender karakteri nereden aldım? He tamam, buradaymış. Yeni Penny'mizi test edelim. Ücretsiz aldım bunu. Ücretsiz. Bakalım buradan seksen elmas çekeceğim. Yani ben buradan seksen elmas çekmeyeceğim tabii ki de. Ana kartını altıncı günde bedava yapacağım. Ama ondan önce ondan önce yarın rozetimi ne onu mu alacağım yoksa şunu Penny'ni beş kere yükseltmek mi ne onu alacakmışım. Penny'nin hediyesi var ve sonunda Edgar versus Griff var. Hangisini seçeyim bilmiyorum. Bu yorumlarda yazın. Şimdi biz yeni Penny'mizle bir oynayalım arkadaşlar. Ya yeni Penny'miz güzel olması lazım. Ben Penny'yi biliyorum, bana hesapta kırk iki karakter var demiştim. Penny var. Oha çok kişi var. Buz bile var, buz. Buz dediğim baz. Artık prolaşıyoruz yani emizi koymasa emizi koysalar da olur çünkü artık pro, prolaşıyoruz. Lan Poco benim şeyimi çaldı. Evet onu öldürelim. Gel lan buraya. Gel lan buraya, ben Poco'ya müzikleri çalarım, herkesi öldürürüm. Al bakayım şunu lan. Geliyor. Aman eyvallah. İç çıkartma, iç çıkartma. Kaç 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 kaç. Bir vuruştan öldüm. Allah. Alta dönmek istemiyorum. Oh, oh, çok iyi. Çok iyi lan. Lan nasıl ölmedi? Öldürdü şeyimi. Tercüme. Şuraya atayım bari. Şunu öldürelim. Evet. Bak bomba bomba şeyimi kıracak. Oradaki yükleri toplayacak. Öyle gelecek yanıma. Ha. Çim birisiymiş. Ben şu çimenliği atayım da. Ben bunu şöyle hallederiz. Erbirim ayı. Allah Erbirim oradan çıktı, pança pança yapıyor makinama. Evet pança pança yapacağım tabii, ne yapacağım. Sandan ne sandım, bir tane daha var. Pro pro herkes öldürecek Penny ile. Lan öldürürüz böyle. Sen oradan vuramadın bile. yüz altı bin canı var lan harbi şeyinde. Makinamda. Oo şey evet, hadi bakalım şunlar. Aa günlük kutuları pişmişim. Günlük kutuları pişirmişim. Hacıyla da çarşıya yollamışım. Efsaneviden ne çıkacak çok merak ediyorum. Yıldız gücü falan çıkarsa. <gasps> Nita'nın J kostümü mü? Bu ne ya? Pek böyle bir şey beklemezdim ama. Neyse efsanevi çıktı ve T J kostümü çıktı. Oo, iki mega kutu. İki beleş mega kutu var abla. Evet, dört yazdı, çıkmayacak. dört elmas vardı, güzel. Severiz. Hadi bakalım, ücretsizler bir şey vermez zaten. Hadi bakalım şuna bakalım. Bakalım. Yani gene bir şey çıkmadı ama güzel şeyler de rozetlerde verdi. Penny'nin şimdi de verdi. Oha lan, ne araştık. O bütün haritaları açtık artık. Şunlar kapalı bir tek günün adayları. Şuradan hemen şunu alalım. Yüz mücevher. Bir de şu günlük kutu değil de süper ender oldu bu da. J kostümüyle oynayalım bir de. Şunun oh, Brawl Pass kostümüymüş. Nasıl çıkardık ki Brawl Pass kostümü? Neyse. Günlük kutuları pişirmişim. Hacıyla da çarşıya yollamışım. Öyle bir efsanevi çıktı ki. Çok iyiydi ya. Şöyle güzel güzel vuruyor. Ayısı nasıl merak ettim. Her rengi değişiyor burada. Bunun da.